Başla.
Kardeşim, bizi ormana attı annemiz. Kötü anne. Bari şu ekmekleri atalım yere de evin yolunu kaybetmeyelim. Senin ekmeklerin bitti mi? Benimkiler bitti. Nasıl bulacağız evimizi? Daha bir sürü yolumuz var. Karnım da çok acıktı. <gasps> O da ne? Müthiş! Yaşasın!
Yanlayacağım.
Hepsini yiyelim, hepsini, hepsini.
Onu yiyeceğim.
Ben seni bile... Hadi evin içine girelim de biraz karnımızı doyuralım. Gel, yaklaş.
Kim benim şekerlerimi yiyor?
Bu kim? Bu kim?
Ben Şeker teyze.
Bu kim? Dur, dur.
Şeker teyze.
Kardeşim bu kim? Şeker teyze diyor mu sanki cadıya benziyor, gördün mü?
Güzel Evet.
Şeker teyze mi? Sen şeker misin teyze?
Evet. Sizin yoksa karnınız mı aç?
Bakabilir miyim? Uy, çok kart eti bunun, şekere benzemiyor hiç.
Hayır. Şeker şeker bu şeker.
Şeker mi?
Size yemek hazırlayayım mı?
Bence kaçalım, bu bir cadı.
Hayır bu dizi değil.
Cadı bu cadı.
Dizi değil.
Kandırdım sizi. Şimdi elime düştünüz.
Cadı bak, gördün mü? Koş!
Size Hansel Gretel böreği yapacağım.
Kaç!
Kaç kaç kaç. Hadi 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 hadi.
Kaç!
Kaç.
Kaç! Cadı geliyor, kaç!
Yok.